Bu benim ormanım. Değil mi? Ormanlar kimin? Özellikle sizlerin. Özellikle sizlerin. Çünkü ormanları geleceğe bırakacağımız yeşil vatan dediğimiz bizim sizlere mirasımız olacak. İlk önce sizlerin onun kıymetini bilmeniz lazım. Öncelikle temiz tutmamız lazım, korumamız lazım. Ve neden korumamız lazım? Yaz sezonuna giriyoruz. Ateşten, yangından ormanlarımızı korumamız lazım. Çünkü en büyük servetimiz.
Hadi çocuklar gelin bu tarafa.
Oğuz hocamın önüne. Sıraya girsinler abi.
Yine doğaya atmıyorsunuz.
Senin kendin mi? Evet bak ödülümüz verdi. Kızlarımıza kırmızı veriyorum o yüzden prensesim al bakalım.
3. Aferin size. Sen biraz arkada mı? Sadece senin orman değil mi? Aferin sana. Peki tebrik ediyoruz hepinizi. Elinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Hemen onları ufak ufak dağıtın meyve sularını da.
Ne yaptık?
Kaz Dağı'nda ormanlık alanlardaki çöpleri topladık. Kirletenler için de yani neden kirletiyorsunuz? <laughs> Ha, ayıp yani, yazık.
Ayıptır, ayıptır.
Bugün Kaz Dağları'ndayız. Burada birlikte çöpleri topladık arkadaşlarımla birlikte. Öğretmenlerimiz de bize yardımcı oldu. Burada bir sürü çöpleri topladık. Arka dağlarda da yine çukurlarda da bir sürü çöpler vardı. Uyuşturucu, hizmet gibi bir sürü şey de topladık. Bir sürü bulundu. Elinde sonunda tekrar size dönüşü olacak bunun. Atmanız gayet mantıksız.
Yaptık.
Bugün Kaz Dağları'nda bir ormandayız ve birlikte çok çöpleri topladık ve özellikle camlar beni çok mutsuz etti. Camlar çok tehlikeliydi.
Peki buraları kirletenler için ne söyleyeceksin?
Eğer doğanın dengesini bozarsanız insanlar, yani size bir şey olacak ve bunun cezasını çekeceksiniz. Yani atmayın. Buralar bizim en büyük servetimizdir. Buralar bizim ülkemizin en değerli topraklarıdır.
Çok pis.
Kaz Dağları'ndayız, bir ormandayız. Sınıf arkadaşlarımızla birlikte çöp toplama etkinliği yaptık.
Peki buraları nasıl buldunuz? Temiz miydi, kirli miydi?
Çok tahmin ettiğinizden de çok kirliydi. Alkol şişeleri, pet şişeleri, kapakları, çöp torbaları, mendiller her yer her yerdeydi. Topladık. Bunlar doğamıza zarar veriyor ve elinde sonunda size gelmiyor. Gelmezse sizin çocuğunuza, çocuğunuzun çocuğunuza gelecek. En azından dünyamız kirleniyor.
Burada yetkililer kişiler tarafından çöpleri toplamaya geldik. Ama bir sürü çöp vardı. Bu kadar çöp olduğunu ummuyorduk.
Peki ormanları nasıl bırakmalıyız? Bir mesajın var mı?
Herkes aldığı kendi çöplerini toplarsa aslında bir sıkıntı çıkmaz. Yani herkes kendi çöpünü toplamalı. Ormanlar bizim dostumuz sayılır.